Konya'da sis nedeniyle meydana gelen kazada iki askeri personel şehit olurken iki askeri personel yaralandı. Kaza saat on sıralarında Konya-Adana Karayolu'nun on beşinci kilometresinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Karapınar'dan Konya şehir merkezi istikametine seyir halinde olan askeri kamyonet, aynı istikamette seyir halinde olan ve sis nedeniyle başka bir kazadan dolayı yavaşlayan kırk iki A B V beş yüz doksan altı plakalı tırın dorsesine arkadan çarptı. Kazada araçta bulunan Karapınar ilçesinde görevli oldukları öğrenilen biri astsubay, biri er olmak üzere iki askeri personel şehit olurken iki askeri personel yaralandı. Kaza ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda polis, sağlık ve itfaiye ekibi sevk edildi. Kazada yaralanan iki askeri personel ambulanslarla Konya Şehir Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Konya Valisi Vahdettin Özkan trafik kazasında yaralanan iki askeri tedavi gördükleri Konya Şehir Hastanesi'nde ziyaret etti. Vali Özkan ziyaretin ardından yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Maalesef bu yoğun sisten mütevellit bugün meydana gelen kazada bir askeri aracımız da kazaya karışmış durumda. Ee, ilk belirlemelere göre iki askerimiz e, maalesef e, şehit olmuş. İki askerimiz de e, yaralı halde hastanemize intikal ettirilmiş. E, yaralarımızın durumu iyi. İnşallah e, bütün trafik kurallarına en azami derecede dikkat ederek kazaların en aza indirmesinde hep beraber bir hassasiyet göstermemiz gerektiğini ifade etmek istiyorum. Ee, tekrar başımız sağ olsun. Ailelere sabrı cemil diliyorum.